Erik ağacınızdan beklediğiniz verimi alamıyor musunuz? Her yıl dalları boş mu kalıyor? Merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Çoğu bahçıvanın gözden kaçırdığı birkaç basit sır var. İşte erik ağacınızı coşturacak ve dallarını lezzetli meyvelerle dolduracak o üç altın kural. Birincisi, güneş. Erik ağaçları tam bir güneş aşığıdır. Ona gün boyu en az 6 saat doğrudan güneş alabileceği, havadar bir köşe ayırın. İkincisi, su dengesi. Aşırı sulama kökleri boğar ve meyve verimini düşürür. Toprağın üstü kurudukça sulayın ama asla çamur gibi olmasın. Ve son olarak üçüncü kuralımız, doğru zamanda budama. Kış sonunda ağaç uyanmadan yapacağınız hafif bir budama hem dalların hava almasını sağlar hem de ağacın enerjisini meyveye yönlendirir. Bu üç basit adımla siz de kendi bahçenizde tatlı ve sulu eriklerin tadını çıkarabilirsiniz. Daha fazla bahçe tüyosu için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.